Hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak. Bu heyecan EA TV'de. Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor. Viktoria Plzen Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Bugün ev sahibi ekip büyük favori olan rakibini konuk ediyor. Ellerinden gelen en iyi şekilde mücadele etmeye çalışacaklardır. Bu maç ev sahibi taraftarlar için de önemli bir anı olabilir. Kim bilir, belki de takımları bir sürprize imza atar.
İşte Fenerbahçe'nin ilk 11'i. Kalede Dominik Livakovic, Sebastian Szymanski ve Fred orta sahanın merkezinde. Bugün ileride iki hücum oyuncusuyla oynayacaklar. İyi vurursa takımını öne geçirir. Gol, gol, gol! Çok şık bir aşırtma gönderiyor ve kaleciyi gafil avlıyor.
Evet, şimdi bu golü bir kez daha izleyelim. Kalecinin üzerinden tam istediği gibi bir aşırtma vuruş yapıyor ve onu tamamen devre dışı bırakıyor.
Bu maçın ilk golünü attılar. 1-0. Müdahalesi yerinde ve topu rakibinden kaptı. Şimdi havadan göndermeyi denedi. Topun hedefinde Anderson Talisca. Plase vurdu ama top az farklı yandan dışarı gitti. Güzel bir plase denemesi. Fenerbahçe topu kaybetti. Anderson Talisca ve taç kullanılacak.
Topla birlikte ileri çıkmak istiyorlar. Tehlikeli bir pozisyon yaratabilirler. Eşitliği sağlayacak golü az farkla kaçırdı.
Mutlaka denemeye devam edeceklerdir.
Szymański. Szymański bu topu kaybediyor. Önemli bir kontra şansı. Hala vurabilir. Şimdi topu indirdi ve vurabilir. Anderson Talisca golü atacak mı? Ve kaleci bu topu kurtarmayı başardı. Fenerbahçe bu köşe vuruşundan farkı artırma şansı bulabilir. Bu topun gol olmasına izin vermiyor. İçerideki takım arkadaşlarını düşündü. Tehlikeli topu kesiyor. Topu uzak direğe doğru gönderdi. Ve kalecinin müdahalesi başarılı. Bu baskıdan çıkması gerekiyor. Rakip ceza sahasına yakın bir noktada pas arası yaptı. Kaleci için rahat bir top oluyor. Fenerbahçe topun kontrolünü kazanıyor.
Fenerbahçe son 15 dakikada net bir şekilde topla daha fazla oynuyor. Muhtemelen bir gol daha bularak farkı iyice açmaya çalışacaklar.
Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Kendi ceza sahasında topu söktü aldı. Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor. Ve hakemin düdüğüyle maçın ikinci yarısı başlıyor.
Bu pas geçmiyor ve atak sona eriyor. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Havadan göndermeyi denedi. Anderson Talisca gol pozisyonuna girdi. Fenerbahçe baskısını artırıyor. En-Nesyri vurursa gol olur. Müthiş bir savunma izledik.
Resmen gole gidiyorlardı. Savunma tam zamanında topu kaptı.
Rakibi önde karşılayarak araya giriyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Şimdi çok önemli bir fırsat yakaladı. Fenerbahçe korner kullanacak. Acaba farkı ikiye çıkarabilirler mi? Bu mücadelede gayet iyi bir performans sergiledi ve şimdi oyundan alınıyor. Yerinde bir kararla bu topu kesti. Kontra atak için ideal bir fırsat. Bu arada bayrak havada. Bu gol geçerli sayılmayacak.
Yakalaması oldukça zor pozisyonda, karar offside.
Ve iki takımdan da oyuncu değişikliği geliyor. Havadan çok ince bir top gönderiyor. Ve top ağlara gidiyor. Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor. Müthiş bir sevinç yaşanıyor.
Şimdi golün tekrarı ekranda. Havadan gönderdiği bu etkili top defans oyuncusunun üzerinden geçiyor. Pozisyonun sonunda kaleciye karşı iki oyuncu kalıyorlar ve rahat bir gol buluyorlar.
Ve normal sürede son 20 dakikaya giriyoruz. Rakip ceza alanı civarında topu çevirmekte kararlılar. Hakem oyunu durdurmuyor ve Fenerbahçe avantajını kullanıyor. Koşu yoluna doğru nefis gönderiyor. Ve top ağlarda. Fark 3'e çıkıyor. Daha fazlası da gelir mi?
Evet, şimdi bu golü tekrar izleyelim. Kalecinin kendi takım arkadaşlarına neden isyan ettiğini görüyorsunuz. İki rakip oyuncuya karşı tek kalıyor ve büyük bir çaresizlik yaşıyor. Bunu kurtarma şansı hiç yok.
Ve bu pasın geçmesini önledi. Ve maçın normal süresinin bitmesine son 10 dakika. Fenerbahçe topu kaybetti. Ve hakem oyunu durdurdu. Serbest vuruş Fenerbahçe'nin. Ve rakibinden sıyrıldı. Ve tehlikeli topu engelledi.
Savunma çok dikkatli. Bu mesafeden kaleyi bulsa belki de goldü.
Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Rakibin önemli fırsat yakalayabileceği bir pozisyonu faulle kesti. Kart çıkabilir. Ve top üst direkten dönüyor. Direğin üzerinden dışarıya çeldi. Ceza sahasına derin bir top gönderdi. Ve maçın son düdüğü geliyor. UEFA Şampiyonlar Ligi serüvenlerine galibiyetle başlıyorlar.
Son derece